Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. SDG, Tom Barrack'ın taleplerini, yani ABD'nin taleplerini reddetti arkadaşlar. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack, SDG'den Rakka, Deir Zor, Haseke ve Tabka bölgelerinden çekilmesini ve silahlarını teslim etmesini talep etti. Ayrıca bu bölgelerdeki doğal kaynaklar ile sınır kapılarının Şam yönetimine devredilmesini de istedi. Özellikle bu bölgelerin SDG temsilcisi Dibo bu talepleri kabul etmediklerini duyurdu. SDG'nin silah bırakmayı düşünmediğini, çünkü kademeli olarak Suriye ordusuna entegre olmayı planladıklarını ifade etti. ABD ile herhangi bir anlaşmazlığımız yok. ABD ile Hızbullah arasında da çok iyi bir koordinasyon bulunuyor şeklinde konuştu. Ayrıca SDG'nin taraflar arasında bir mütabakata varılması durumunda Suriye Halk Meclisi seçimlerini memnuniyetle karşılayacağını da sözlerine de ekledi. Bu açıklamalar Suriye sahasındaki güç dengeleri ve SDG'nin gelecekteki siyasi askeri konumlanması açısından dikkatle izleniyor ifadeleri kullanıldı. Aslında görüşmeleri yakından takip edip sizlere aktarmaya devam ediyorduk ki aslında anlaşmazlıkların buradan çıktığını daha önce de belirtmiştik. Çünkü ABD'nin belli başlı talepleri var bu entegrasyon meselesinde ve bazı bölgelerin de devredilmesi gerektiğini ifade ediyor. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Pedersen bir açıklama yaptı. Özellikle bu entegrasyon meselesiyle alakalı, Paris'teki görüşmelerle alakalı ve yapılan anlaşmaları da vurgu yapıyor. Suriye Demokratik Güçleri ile Şam yönetimi arasında Mart ayında Mazlumabdi ile Ahmedşara arasında varılan anlaşmanın uygulanması çağrısında bulundu. Pedersen, Suriye'de güvenlik ve siyasi süreçlerde önemli rota düzenlemelerine ihtiyaç olduğunu belirtti ve SDG Suriye hükümeti arasında, SDG ile Suriye hükümeti arasında 9 Temmuz'da yapılan görüşmenin sonuçsuz kaldığını da sözlerine ekliyor. 9 Temmuz'da bir görüşme yapılmıştı bildiğiniz üzere ve Paris'te yeni görüşmelerin umutla beklendiğini açıkladı. Suriye'de farklı milis güçlerinin varlığı ve komuta mekanizmasının eksikliği nedeniyle barışın sürdürülemediğini vurgulayan Pedersen, tüm grupların silahsızlandırılması gerektiğini ifade etti ve özellikle silahların bırakılması gerektiğini ifade ediyor. Suriyeliler merkezileşmeden çekiniyor dedi. Ayrıca bir halk meclisi kurulmasının hayati önem taşıdığını da sözlerine ekledi. Suveyda'da sivillere ve savaşçılara yönelik ihlalleri kınarken İsrail'in bölgede gerçekleştirdiği hava saldırılarını da eleştirdi Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Pedersen ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da Bir açıklama yaptı Türkiye'deki süreçle alakalı özellikle ve hedef adım adım gerçekleşiyor mesajını verdi. Şu ifadeleri kullanıyor. Süreç ilerledikçe zihindeki soru işaretleri kaybolmaktadır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde iyimserlik havası hakimdir. Sürecin şeffaf ve en geniş katılımla devam etmesine ehemmiyet veriyoruz ve meclisteki partilerin katkı vermesini istediğimizi açıkça dile getirdik. MİT Başkanımız çeşitli ziyaretler gerçekleştirdi dedi. Daha sonra Türkiye'nin terör propagandasından kurtulma mücadelesi farklı hesaplara kurban edilmemelidir. Siyasette pek çok şeyin kazası olur ama bu konuda süreci sulandırmanın mazereti olmaz. Bunu ne millet ne tarih affeder. Süreç ana muhalefet partisi için bulunmaz bir fırsattır. Ana muhalefetin tarihin doğu tarafında konumlanması milletimizin de beklentisidir dedi. Terörsüz Türkiye süreci bunun için önemli bir referans olacaktır ifadelerini kullandı. Aslında ana muhalefet partisine de bir gönderme yaptı ve Cumhuriyet Halk Partisi için bu sürecin bir fırsat olduğunu ifade etti. Valla bunu ben özellikle son 2-3 aydır her fırsatta dile getirmeye çalışıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi için sürecin büyük bir fırsat olduğu aşikar bir durum. Herkes tarafından bilinen bir durum. Diğer bir yandan Demokratik Suriye Güçleri Komutanı Mazlumabdi Al Arabiya ve Al Haddad televizyonlarına verdiği röportajda şu ifadeleri kullanıyor. Türkiye'nin bu süreçte herhangi bir rolü olmadığını söylüyor. Suudi Arabistan'ın özellikle Suriye yönelik yaptırımlarının kaldırılmasında oynadığı rol nedeniyle Şam ile yürütülen müzakerelerde arabulucu olarak olumlu bir katkı sunabileceğini ifade etti. Abd Suriye Devlet Başkanı ahmedşara ile yaptığı görüşmeyi olumlu olarak nitelendirirken hükümetten kendisine herhangi bir görev teklifinin gelmediğini de sözlerine ekliyor. Bazı egemenlik kurumlarının merkezi olarak başkent Şam'da kalması gerektiğini belirten SDG komutanı ülkede iki ayrı ordu yerine askeri merkeziyet esasına dayanan tek bir ulusal ordu olması gerektiğini vurguladı. Bakın aslında bu açıklamalardan şunu anlayabiliriz. Gerek Tom Barrack'ın açıklamaları, gerek Mazlumabdi, gerek Ahmet Şara'nın açıklamalarına baktığımız zaman, en azından sosyal medyada düşen açıklamalara baktığınız zaman aslında birçok konuda bu entegrasyon meselesinde mutabık kalınmış gibi görünüyor. Ama buradaki durum aslında biraz da neyi devredecek, neyi devretmeyecek meselesine gelmiş durumda bence. Kürt toplumunun SDG'nin sunduğu çözüm önerileri konusunda hemfikir olduğunu söylüyor ve anayasal güvence olmadan Suriye ordusuna entegrasyon konusunda ciddi kaygılar bulunduğunun da altını çizdi ve Suriye hükümetiyle temasların sürdüğünü, iletişim kanallarının her gün açık olduğunu belirtti. Abdi, SDG ile Şam yönetimi arasında tek ordu ve tek bayrak altında birleşik bir Suriye konusunda uzlaşı bulunduğunu söyledi. Bakın, tek ordu ve tek bayrak altında birleşik bir Suriye konusunda uzlaşmamız var diyor SDG komutanı. Bir uzlaşı olduğunu ifade ediyor ve dolayısıyla aslında işte Tom Barrack'ın açıklamalarını hatırlayın. Tek bayrak, işte tek ordu, tek devlet meselesinde yine bu konularda mutabık kalınması gerektiğini her fırsatta dile getiriyordu. Ama Mazlumabdi diyor ki anayasal güvence olmadan da bu entegrasyon süreci başlamayacak diyor. Yani bu anlama getiriyor cümlelerini. Anayasal güvencelerde bazı istedikleri olduğunu söylüyor. Özellikle Kürtçenin Suriye'de resmi bir dil olarak tanınması gerektiğini ifade ediyor. Onu da haberin altına aslında not olarak eklemiş olalım. Evet, gelişmeler bu şekildeydi. Suriye'de gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bütün Orta Doğu'yu yakından takip ediyoruz ve Türkiye'deki süreci de aslında sizlere bir nebze de olsa aktarmaya çalışıyoruz kendimizce. Bu videoları ve yayınları kaçırmamak için, bu haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, son olarak da sizlerden özel ricamızdır bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sizler de kendi fikirlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.